Değerli dostlar, Teknik Taktik YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yine sizi ilgilendiren kritik ve gerçek analizlerle birlikteyiz. Borsa İstanbul'a dair güncel ve doğru analizleri kaçırmamak için sizlere abone olmaya, beğenmeye ve aynı şekilde yorumlarda sorularınızı ve görüşlerinizi bildirmeye davet ediyorum diyerekten analizimize geçelim. Borsa İstanbul ana endeksi olan BIST 100 haftanın son seansında 9668 puanda %1.33 değer kazanarak kapanışını sergiledi. Ana endekste baktığımız zaman 77 tane hisse senedinin değer kazandığını, 22 adet hisse senedinin ise fiyatlarında düşüş sergilediğini görüyoruz. Seansın derinliğine bakacak olursak özellikle ünlünün 1 milyarlık bir alımı söz konusuydu ki bu alımlara özellikle baktığımız zaman Akbank, Koç Holding, Yapı Kredi, Aselsan ve İş Bankası üzerinden yaptığını görüyoruz. İkinci alıcı TR Yatırım'da 900 milyon TL ile yaklaşık ve üçüncü alıcı ise BOFA'ydı. Bildiğimiz üzere BOFA bu hafta satıcılı ağırlıklı taraftaydı. Daha çok satışını sergiledi. Satıcılar tarafına baktığımız zaman ise burada iş yatırımı görüyoruz. 668 milyonluk, hemen ardından Info, A1 ve Garanti gelmekte şu an için. Her hafta sonuna gelmeden önce, yani haftanın son seansında yine yabancı takas analizine bakacağız ki 19 Mart haftasından sonra ilk defa yabancı takas oranında bir yükselme gördük bu hafta için baktığımız zaman. Açılışımız 34.80'de, kapanışa baktığımız zaman ise 35.23 ile yabancı takas oranında ilk defa uzun bir hafta sonra, birkaç hafta sonra ki dediğimiz gibi asıl başlangıç zaten yükselme vardı yabancı takas oranında ama 19 Mart haftasından sonra gördüğümüz üzere yabancı takas oranında ciddi bir gerileme yaşanmıştı. Ve bu gerileme ard arda birkaç hafta boyunca devam etmişti. Bu hafta ilk defa yabancı takas oranında Borsa İstanbul üzerinde bir yükselişin yaşandığını şu an net bir şekilde görebiliyoruz. Haftalık olarak yabancı takasına bakacak olursak özellikle yine iki adet hisseyi analiz edeceğiz. Burada dikkat çeken yabancıların bu son haftada, yani bir haftalık takas analizinde alım yaptığı hisse senetine bakacağız. Bunların iki tanesine ve bu ikisinin setup'ını sizlerle birlikte tekrardan analiz edeceğiz. Birincisi Turkcell olacak. 4,5 milyar TL'lik bir alımı söz konusu. Buradaki yabancılar da tabii ki Citibank'la Deutsche Bank ve ikinci olarak bizim analizini gerçekleştirdiğimiz hisse senedi ise uzun bir zaman sonra Koç Holding olacak. Koç Holding'de de 4 milyar 79 milyon TL'lik bir alım söz konusu bu bir hafta içerisinde yabancı takasına geçen. Tabii ki dikkate değer diğerlerine de bakmak lazım. Garanti Bankası 3,5 milyarlık, yine BİMAŞ 3,5 milyarlık, Sabancı hemen gelmekte 2,4 milyarlık ve Tüpraş 2 milyarlık. Burada yabancıların dediğimiz gibi esas önemli olan analiz ve veri burada gerçekleşmekte. Çünkü 19 Mart haftasından sonraki 39-19'lara çıkan yabancı oranı söz konusuydu Borsa İstanbul üzerinde. Takas oranı söz konusuydu.
Ama bu hafta yaşanılan o siyasi gelişmelerden kaynaklı ard arda haftalar boyu düştüğünü gördük yabancı takas oranının ve ilk defa bu hafta bir yükseliş söz konusuydu. Tekrar zikretmem gerekirse 34.80'de açılan yabancı oranı şu an için 35.23'te kapanışını sergiledi. Şimdi hisse analizlerine geçmeden önce endeksi analiz etmemiz gerekecek. Endekste zaten özellikle geçtiğimiz iki hafta boyunca çok sık bahsettiğimiz o seviyeden alınan tepkiyle bu hafta özellikle parabolik bir yükselişle başladık zaten. Haftanın ilk seansında ciddi bir yükseliş söz konusuydu. Artı 4'e yakın bir primlenme vardı ana endekste. Bunun sebebi de tabii ki hafta sonu yaşanılan biraz daha gelişmelerdi ve özellikle küresel tarafta yaşanılan Çin ve Amerika Birleşik Devletleri'nin biraz daha sağduyulu bir şekilde anlaşmasıydı. Bunlar öne çıkmıştı ve küresel piyasalarda zaten özellikle geçtiğimiz haftanın sonundan itibaren bir risk iştahının yükseldiğini gördük. Özellikle kripto tarafına baktığımız zaman ABD borsaları, Avrupa borsaları, bunun temel nedeni ise ticaret savaşlarında biraz daha durgunluğun artık devreye girmesi, Çin'le ABD'nin masaya oturması ve bir anlaşma üzerine o masadan kalkması bu dünyadaki risk iştahını biraz daha artırdı piyasalar arasında. Tabii ki altına da biraz daha satış getirdi ki bunların hepsine teker teker ayrı videolarda zaten bakacağız. Altında, Bitcoin'i de, kripto para birimlerinde, ABD borsalarında hep birlikte analiz edeceğiz ama şu an için bakmamız gereken ana endeks, Borsa İstanbul ana endeksi olan BIST 100. Ve bizim BIST 100'de dediğimiz gibi neredeyse Mart ayının sonundan itibaren, yani Mart ayının son haftasından itibaren bizim talep bölgesi olarak, destek noktası olarak bahsettiğimiz tek bir seviye var. 9066'lar ve 9050 bandı yuvarladığımız takdirde 9050'ler. Bu bandı Mart'ın son günlerinden itibaren sürekli bahsediyoruz ve teknik analiz metodolojisine göre çok fazla öne çıktığını belirtmiştik. Şimdi bunun bir sebebi vardı tabii ki, doğal bir destek noktası olduğunu zaten pek çok kez belirttik. Fiyatın temas sayısı bakımından. Aynı zamanda bir Fibonacci seviyesi olduğunu, Fibonacci 0786 seviyesinin olduğunu söylemiştik son yükseliş trendinin. Ama aynı zamanda özellikle 26 Mart seansında oluşan bir dip vardı ve bu dip bir önceki makro vadedeki dipe göre, ki o dipte 8566 idi, daha yukarı bir marjaydı ve bu dipleri birleştirdiğimiz takdirde makro vadede yükselen bir birincil trend elde ediyorduk ki artık bu trendine vadesellikten kaynaklı bahsettiğimiz o yatay seviyeye yakınlaştığını vurgulamıştık özellikle geçtiğimiz iki hafta boyunca ve 9050 bandının Borsa İstanbul için çok kritik bir öneme sahip olduğunu dediğimiz gibi bahsetmiştik ki 29 Nisan ve Nisan ayının sonu, Mayıs ayının başı itibariyle burada biraz daha yaklaşan bir endeks söz konusuydu. Ama daha sonrasında buradan tekrardan bir taleple karşılaştı ve yukarı yönlü dediğimiz gibi hareketini sürdürdü. Peki bu haftanın en yükseğinden bakmamız gerekirse, oraya odaklanmamız gerekirse satış da 9768 civarlarından geldi.
Ki burasının önemi de şöyle belirtmek gerekir. Sarı ortalama, yani 100 günlük basit hareketli ortalama vadesellikten kaynaklı bu seviyedeydi. Ve baktığımız zaman özellikle bu hafta haftanın ilk seansı itibariyle son seansına kadar, yani aradan geçen 4 seans itibariyle 100 günlük ortalamayı test ettiğini görüyoruz. Ama hepsinden de net bir şekilde red almış. Yani zaten pazartesi günü artı 4'e yakın bir primlenme vardı ve zaten günün en yükseğinin civarında kapanmıştı. Yakın bir marjda kapanışını sergilemişti. Salı günkü seansta biraz daha dediğimiz gibi doji mum diyebiliriz. Biraz daha yatay bir hareket ki aynı seansta, yani çarşamba seansı da salı günkü seansına benzerdi. Ama perşembe seansı Borsa İstanbul Ana Endeksinde yine bir satış baskısı gördük. Eksi 2'ye varan bir satış yaşandı ve bu 100 günlük ortalama, dediğimiz gibi 100 günlük ortalamada net bir şekilde dediğimiz gibi red aldığını görüyoruz. Ve bu red hareketinden sonra yine haftanın son seansında 9458, 9060'lara, 460'lara yaklaştıkça endeks buradan tekrardan bir taleple karşılaştı. Ve şu an son seansta bunu görüyoruz. Önümüzde şu an öne çıkan seviyelere bakacak olursak yine kısa vadede 200 günlük ortalama ve 50 günlük ortalama şu an için yukarı yönlü kırıldı. Yani 200 günlük ortalama 9660'larda, 50 günlük hareketli ortalama ise 9662 puandaydı. Biz şu an haftalık kapanışımızı 9668 puanda gerçekleştirdik. Önümüzde tekrardan bizim önemli seviyemiz, o da 100 günlük hareketli ortalama. Yani 9768'ler yukarı yönlü ilerletildiği takdirde dediğimiz gibi bu mikro vadedeki görünümün biraz daha pozitife evrilmesi ihtimaller dahilinde olacaktır. Ama 10.200'ler ve özellikle 10.800'ler yukarı yönlü kırılmadan artık makro vadede ciddi bir yükseliş trendini Borsa İstanbul Ana Endeksi BIST 100'de yaşanma ihtimali teknik analiz metodolojisine göre mümkün olmayacaktır diyerekten artık hisse senedi analizlerine geçelim ki yabancı takas oranında burada artık bir alım söz konusuydu Koç Holding ve Turkcell'de. Koç Holding'in setup'ına odaklanacak olursak burada net bir şekilde alçalan bir kama oluşumu söz konusu. Makro vadede birincil bir düşüş trendi. Paralelinde yeni düşük diplere mahal veren yine alçalan bir trend söz konusu. Bu düşük tepelerin birleştirilmesi sonucu ve bu iki trendin de vade geçtikçe marjının daha da sınırlandırdığı, yani sıkışmaya doğru evrildiği bir setup şu an Koç Holding'de söz konusu. Özellikle 153 TL'ler öne çıkmaktaydı. Burası bir talep bölgesiydi. Çünkü makro vadedeki son yükselişin Fibonacci 0.786 seviyesiydi. Ama burayı aşağı yönlü kırdıktan sonra yeni düşük dip hareketlerini devam ettirdiğini gördük. Özellikle düşük tepelere odaklanacak olursak bu sefer 200 günlük hareketli ortalamanın da bu düşüş trendiyle vadesellikten kaynaklı kesim halinde olduğunu görüyoruz. Ki özellikle 19 Mart seansından önceki seansta zaten bu trendin kırılması, ihlal edilmesi denenmişti. Ama 200 günlük ortalamadan tekrardan bir satış yemişti. Ardından da zaten Parabolik bir düşüş devam etmişti. Şimdi buradaki kritik seviye tekrardan özellikle haftanın son seansı, yani bugün %7'ye yakın bir primlenme vardı Koç Holding'de. Bu önemli. Tekrardan 153 TL'lerin üzerine çıkan, ki burası bizim talep bölgemiz şu an için ve aynı zamanda 100 günlük hareketli ortalamasında tekrardan yukarı yönlü kıran, ihlal eden bir Koç Holding şu an söz konusu. Ama 167 TL'ler ihlal edilmediği müddetçe şu an için Koç Holding'de makro vadede bir yükseliş trendinin ihtimaller dahilinde olması mümkün değil. Çünkü burası ihlal edildiği takdirde 220 TL'lerden beri, 230 TL'lerden beri sürdürdüğü o yeni düşük tepe hareketini artık yapmama ve yeni yüksek bir tepe yapma ihtimalini kuvvetlendirme senaryosu bizim için söz konusu olacaktır. O yüzden 167 TL'ler şu an Koç Holding'de makro vadede kritik bir öneme sahip. Şimdi buranın düşüş trendi olduğunu zaten bahsetmiştik. Ama aynı zamanda bahsettiğimiz bir diğer nokta ise 200 günlük ortalamanın bu bölgede bulunması, yani düşüş trendiyle vadesellikten kaynaklı kesim halinde. Yani 167 TL'ler yukarı yönlü kırıldığı takdirde hem 200 günlük ortalama ve zaten diğer ortalamalar şu an için aşağıda kaldı. Yukarı yönlü ihlal edilmiş durumda. Hem ortalaması ki 200 günlük ortalaması önemli bir ortalama, hem de makro vadedeki düşüş trendi, birincil düşüş trendi yukarı yönlü kırılmış ve ihlal edilmiş olacak. Bu senaryoyla birlikte dediğimiz gibi Koç Holding'de pozitif bir senaryo ihtimaller dahilinde kuvvetle muhtemel olacaktır. Mikro vadedeki ilk talep bölgesi de bugün kırılan bir direnç noktası, bir Fibonacci seviyesi, en başta bahsettiğimiz 153 TL'ler. Tabii ki 153 TL'ler mikro vadedeki ana destek bölgesi, ana talep bölgesi. Yoksa 157 TL'ler şu an için yine 100 günlük ortalamanın bulunmasından kaynaklı öne çıkan bir diğer talep bölgesi. Ama tekrardan şunu son olarak söylemek gerekirse Koç Holding'de 167 TL'ler kritik bir öneme sahip. Eğer ki bu seviye üzerinde günlük ve haftalık kapanışlar, yani kalıcılık tesis edilirse, sağlanırsa Koç Holding'de makro vadede bir yükseliş trendinin varlığını artık teknik analiz metodolojisine göre rahatlıkla bahsedebiliriz. Diyerekten Koç Holding'in de sonuna gelelim, Turkcell'e geçelim. Turkcell'de de zaten yine geçtiğimiz haftalarda yine yabancı takas oranını incelerken, yabancıların o haftalık takas analizine bakarken analiz etmiştik. Burada da yatay bir konsolidasyon süreci olduğunu belirtmiştik. Hatta burayı özellikle yuvarlak içine almıştık. 95 TL'ler ve 86 TL'ler, aynı şekilde 91 TL'lerde bu konsolidasyon sürecinin orta bandını temsil ediyordu. Ama özellikle vurguladığımız bizim tek bir şey vardı. Yukarı yönlü. 95 TL'ler. Burada da keza aynı şekilde Turkcell'le benzer bir durum vardı. Söylemiştik az önce Turkcell setup'ını Koç Holding'i analiz ederken 200 günlük hareketli ortalamayı söylemiştik ve makro vadedeki düşüş trendini, yani direnç seviyesiyle kesişim halinde olan bir 200 günlük ortalama vardı.
Geçtiğimiz haftalarda analiz ederken Turkcell de böyleydi. Bu konsolidasyon sürecinin üst bandı 95 TL ile kesişim halinde olan bir 200 günlük ortalama söz konusuydu ki artık bu hafta itibariyle yukarı yönlü ihlal edildiğini gördük. Haftanın ilk seansında zaten ciddi yine endekslerinde yükseldiğini görmüştük. Parabolik bir yükseliş yaşadı. Ama burada da endekse benzer bir hikaye var. Şimdi evet, 95 TL 86 TL konsolidasyon bölgesi şu an için yukarı yönlü ihlal edildi. Ama bütün haftayı yine yatay bir seyirde geçirmiş Turkcell'in görüyoruz. Net bir şekilde. Şimdi bu kırdığı bir önceki direnç seviyesi olan dedik ya, hem de 200 günlük ortalama burayla kesim halinde artık yetmezmiş gibi yeşil ortalama, yani 50 günlük basit hareketli ortalama, 200 günlük basit hareketli ortalama ve kırılan bir direnç hattı. Hepsi birbiriyle kesim halinde. Burası bizim artık alt bandımız. Özellikle bu hafta net bir şekilde gördük. Yani kırıldı, direnç seviyesiydi, yukarı yönlü ihlal edildi. Ama yukarıda buraya bir temas etti. Yani pullback ve retest diyebiliriz. Biraz daha onay görüntüsünden bahsedebiliriz. Burada şu an kırılan direnç seviyesinden sonra konsolidasyon sürecine geçmiş tekrardan bir Turkcell söz konusu. Yukarı banda bakacak olursak ki burada da çok kritik bir öneme sahip. 99 TL'ler makro vadedeki yani 112 TL'lerden 78 TL'lere kadar süren bu düşüş trendinin altın oranı, yani Fibonacci 0618 seviyesi. Aynı zamanda 98.5'larda sarı ortalamamızı görüyoruz ki bu hafta da buradan satış yediğinde yine aynı endekste bahsettiğimiz gibi buradan noktasal satışlar yediğini görüyoruz. İşte burası da 100 günlük hareketli ortalama. Yani bu haftaki harekete bakalım, biraz daha yaklaştırayım ki net bir şekilde anlayabilirim. Gördüğüm üzere bu haftanın en yükseği 100 günlük hareketli ortalama olmuş genellikle. En düşüğüne odaklanacağımız zamansa 200 günlük ortalama. Yani alttaki 200 günlük kırmızı ortalama 200 günlük basit hareketli ortalama ve yukarıdaki sarı ortalama ise dediğimiz gibi burası da 100 günlük basit hareketli ortalama. Yani bu sarı kırmızı ortalamalar arasında bu hafta sıkışıklık yaşadığını görüyoruz. Şimdi evet, haftanın son seansında bahsettik, endeks primlenerek kapanış sergiledi %1'in de üzerinde. Burada nötr kapatan bir Turkcell söz konusuydu. Bugün satış ağırlıklıydı zaten ama alımlarla birlikte tekrardan yukarı yönlü hareketini sürdürse de nötr bir kapanışını sergiledi. Şimdi bu muma odaklanacak olursak bu mumda evet satışlar yine sürmüş. Bahsettiğimiz seviyelere kadar 95 TL'ye kadar süren bir satış söz konusu. Ama tekrardan bu seviyelerden bir talep var. Yani artık şunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Görünen tabloda şu an için. Sonraki hareketleri tabii ki takip etmek önemli olacaktır. 95 TL'ler bizim için daha geçtiğimiz hafta veya ondan önceki hafta bu analizi yapmıştık zaten Turkcell'i yine yabancı takas analizinde.
Ve 95 TL'ler bizim için çok önemli bir direnç seviyesiydi. Ama bugünkü mumla birlikte tüm haftayı analiz ettiğimizde evet 95 TL haftanın ilk seansında yukarı yönlü kırıldı. Ama daha sonrasında bugünkü mumda dikkate alırsak bu kırılan direnç seviyesi artık alıcılar tarafından bir destek bölgesi ve bu seviyeden bir talebe maruz bırakıyorlar Turkcell hisse senedini. Teknik analiz metodolojisinden piyasanın arz talep dengesini net bir şekilde anlayabiliriz. Şimdi bu yorumu yaparken, bu analizi yaparken hiçbir indikatör, hiçbir şey yok. Sadece önümde fiyat var. Hacim var, ortalamalar var. Fiyatın ta kendisi var. Yani onlarda da yani ortalamalar, Fibonacci seviyeleri bunlar önemli değil. Fiyatın sadece kendisi var. Ve fiyatın kendisinden az önce piyasanın arz talep dengesine göre zaten videonun bütününde de bir analiz metodolojisi uyguladık. Ve dediğimiz gibi hiçbir karmaşıklık, hiçbir kargaşa söz konusu değil. Burada 95 TL altı üstünde kaldığı müddetçe Turkcell setup'ında pozitifliğin süre gelmesi ihtimaller dahilinde olacaktır. Kuvvetle muhtemel olacaktır ama kırılması gereken bir direnç seviyesi var yukarıda. Ve bu direnç seviyesi de önemli bir direnç seviyesi. Eğer ki 99 TL üzerinde kalıcılık sağlanırsa dediğimiz gibi makro vadedeki son düşüş trendinin artık altın oranında Fibonacci 0618 seviyesi de yukarı yönlü kırılmış olacak ve tekrardan tüm ortalamaların üzerinde seyreden bir Turkcell setup'ı söz konusu olacaktır diyerekten analizimizin sonuna gelelim. Dediğimiz gibi özellikle ABD ve Çin'in ortak masaya oturması, iki tarafında sağduyuyla bir anlaşmayla masadan kalkması bu haftanın temel hikayesinden biriydi. Yani küresel piyasalarda tekrardan o risk iştahının, artan risk iştahının etkisiyle riskli enstrümanlarda bir fiyat artışı ve güvenli liman olarak görülen ve 2025'in yıldızları olarak kabul ettiğimiz altında da artık bir satışın geldiğini gördük. Dediğimiz gibi bunun sebebi artan bir risk iştahıydı. Bunu da en yakın zamanda tekrardan değineceğiz. Altın üzerine tekrardan bir analizimiz olacak. Çünkü altın artık tekrardan önemli talep bölgelerine, önemli destek bölgelerine çekiliyor. Ve buralarda acaba bir alım fırsatı söz konusu olabilir mi? İhtimaller dahil olabilir mi? Bildiğimiz üzere bu sene altın analizlerimizde özellikle çok kritik seviyelerden altını analiz etmiştik ve bizim söylediğimiz, bahsettiğimiz senaryolar dahilinde ilerleyen bir ons altın söz konusuydu. Altın söz konusuydu. Altını tekrardan bakacağız, analiz edeceğiz. Onun dışında tabii ki kripto tarafında ilgilenmek gerekecek. Kripto tarafında da Bitcoin'de ciddi bir primlenme hareketi, yine altcoin'lerde ciddi bir primlenme hareketi gördük. Buna şahit olduk. Tüm bunların analizini ayrı ayrı videolarda, içeriklerde bahsedeceğiz tabii ki. Ama buradan tekrardan bahsedeyim. Tekrar üçüncü kez olacak. ABD ve Çin'in ticaret savaşlarında masaya oturması ve bir anlaşma, yani tabiri caizse bir barış anlaşmasına şu an için veya barış anlaşmasından ziyade 90 gün vadeyle, çünkü gümrük tarifelerinde bir indirim söz konusuydu.
90 günlük bir ateşkes şu an için ticaret savaşlarında gerçekleşti ve bu ateşkesle birlikte de baktığımız zaman bir risk iştahında artış yaşandı ve piyasada yansıdı diyerekten İzlediğiniz için teşekkür ediyorum ve hepinize başarılar diliyorum.